Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Football Manager iki bin yirmi ile yine beraberiz. Bugün sizin için oyundaki en iyi yirmi Wonderkid oyuncuyu listeleyeceğim. Bu liste tamamen bana ait ve kendi değerlendirdiğim oyuncular arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, listemizin yirminci sırasıyla başlıyoruz. yirminci sırada Harvey Elliott var. on altı yaşında İngiliz oyuncu, Liverpool forması giyiyor ve yaklaşık dokuz buçuk milyon euroluk bir değere sahip. Sol ayaklı, sağ, e, sağ kanatta oynuyor ama antrenmanla çok çabuk bir şekilde sol merkeze de yanaş, e, alıştırabiliyorsunuz. Zaten o mevkiye de aşina, güzel gelişim gösteriyor. Tekniği iyi bir oyuncu, hızı, karar alma, yaratıcılık gibi ofansif oyun kurucu kanatlarda olması gereken özellikleri güzel ve iyi de gelişim gösteriyor. Harvey Elliott listemizin yirminci sırasında. Listemizin on dokuzuncu sırasında Hamed Junior Traore var. Fil dişi sahilli oyuncu, on dokuz yaşında, yaklaşık on üç buçuk milyon euroluk değeri var. Sassuolo forması giyiyor. Bu sezon yeni transfer oldu Sassuolo'ya. Forvet arkasında ve merkezi orta sahada oynayabiliyor. Bizim için en faydalı olacağı yer ise merkezi orta sahada ofansif oyun kurucu olarak oynatmak. Güzel gelişim gösteriyor. Nitelikleri hızlı artıyor ve çok efsane bir oyuncu haline gelebiliyor Hamed Junior Traore listemizin on dokuzuncu sırasında. Listemizin on sekizinci sırasında Türk oyuncu Abdülkadir Ömür var. on dokuz yaşında, Trabzonspor forması giyiyor. Yine on üç buçuk milyon euro değere sahip, sol ayaklı. Bakın sağ kanatta oynayabiliyor, merkezde oynayabiliyor. Orta sahanın göbeğine kadar çekebilirsiniz mecbur kalırsanız ve antrenmanla ofansif sağ kanatta yapabilirsiniz. Abdülkadir Ömür'ü yine tekniği yüksek bir oyuncu. Pas, top sürme, orta yapma gibi özellikleri de güzel ve gelişime müsait. Ciddi, e, ilerleme kat ediyor oyunda Abdülkadir Ömür listemizin on sekizinci sırasında. Listemizin on yedinci sırasında yine İtalyan bir oyuncu var. on altı yaşında, on üç buçuk milyon euro değere sahip, Inter'de forma giyiyor. Sağ ayaklı forvet Sebastiano Esposito var. Hızı güzel, karar alma, hareketlilik, şut, teknik, bunlar çok güzel gelişiyor ve özellikle bakın iki sezonda değeri on üç buçuk milyon eurodan yüz yirmi milyon eurolara kadar çıkıyor. Fırsatçı golcü özellikli Sebastiano Esposito'nun listemizin on yedinci sırasında. Listemizin on altıncı sırasında yine bir Türk oyuncu var. Ozan Kabak. Almanya'da Schalke sıfır dört forması giyiyor. on dokuz yaşında ve on dört buçuk milyon euroluk yaklaşık bir değeri var. Stoper ve sağ ayaklı. Düz stoperde olması gereken özellikleri gayet güzel ve gelişime müsait. Çok iyi bir ilerleme kat ediyor ve neredeyse gelecekte oyunun en iyi stoperlerinden bir tanesi oluyor. Ozan Kabak listemizde on altıncı sırada.
Listemizin on beşinci sırasında savaşçı orta saha severler için vazgeçilmez olabilecek bir oyuncu Sandro Tonali var. on dokuz yaşında İtalyan oyuncu, Brescia forması giyiyor ve on altı milyon euroluk değere sahip. Defansif orta saha ve merkezde oynayabiliyor. Sağ ayaklı savaşçı orta saha rolünde nitelikleri güzel, gelişime müsait, takım oyununa yatkın, e, iyi bir oyuncu Sandro Tonali listemizin on beşinci sırasında. Listemizin on dördüncü sırasında yine Almanya'dan ve yine bir stoper var. Standart stoper rolünde oynuyor. yirmi yaşında Fransız oyuncu. on sekiz buçuk milyonluk yaklaşık bir değeri var. Leipzig forması giyiyor. Sağ ayaklı İbrahima Konate. Hızı güzel, karar alma ve pozisyon alma gelişime müsait. Yine hava topu ve top kapması da iyi. Ciddi gelişim gösteriyor ve özellikle hızlı bir stoper İbrahima Konate listemizin on dördüncü sırasında. Listemizin on üçüncü sırasında yine Fransız bir oyuncu var. Merkez orta saha özellikli Matteo Guendouzi, yirmi yaşında, otuz yedi buçuk milyon euroluk değere sahip, Arsenal forması giyiyor İngiltere'de. Sağ ayaklı bir oyuncu. Yine dayanıklı, orta sahada savaşçı bir oyuncu. Tekniği yüksek, takım oyununa yatkın ve güzel gelişim gösteriyor. Matteo Guendouzi listemizin on üçüncü sırasında. Listemizin on ikinci sırasında kanat oyuncusu var. on altı yaşında, yaklaşık on altı buçuk milyon euroluk değeri var. Barcelona B takımında forma giyiyor. Sağ kanat, sol kanat, forvet hepsinde oynayabiliyor. Ansu Fati müthiş gelişim gösteriyor. Oyunda neredeyse en iyi kanatlardan bir tanesi yapabilirsiniz. Çok güzel gelişim var. Tekniği yüksek, top sürme, pas, şut gibi özellikleri de çok çabuk gelişiyor ve müthiş bir performans alırsınız. Listemizin on ikinci sırasında Ansu Fati var Barcelona'da. Listemizin on birinci, on, listemizin on birinci sırasında konuşamadım bir an, pardon. Marc Cucurella var. Yine Barcelona forması giyiyor. Geleceğin yıldızı özellikli modern bek. otuz bir buçuk milyon euroluk değere sahip ve yirmi yaşında. Sol çizgiyi komple kullandırabilirsiniz. Getafe'de kiralık forma giyiyor. Bakın çok dengeli bir oyuncu. Özellikle bek, e, nitelikleri gelişime müsait. Hızı, dayanıklılığı, gücü hepsi dengeli. Güzel bir, e, sol bek Marc Cucurella ve ciddi de gelişim gösterebiliyor. Listemizin onuncu sırasında son dönemlerde futbol oyunlarıyla özellikle de menajerlikle uğraşan, oynayan arkadaşlar için vazgeçilmez bir oyuncu Eduardo Camavinga var. Birçok oyunda şu an için bu, e, Wonderkid listelerinde hep üst sıralarda yer alıyor Eduardo Camavinga. on altı yaşında Fransız oyuncu, yirmi buçuk milyon değere sahip ve Rennes forması giyiyor Fransa'da. Orta sahanın merkezinde sol ayaklı, merkezi orta saha özellikli, çok ciddi gelişim gösteriyor. Değeri müthiş artıyor ve efsane bir oyuncu haline geliyor. Eduardo Camavinga listemizin onuncu sırasında. Listemizin dokuzuncu sırasında bir sağ bek var ama o sağ bekten çok daha fazlası. Kenardan oyun kurabiliyor, frikik atabiliyor. Çok enteresan, müthiş bir oyuncu. Trent Arnold yirmi yaşında, altmış bir milyon euroluk değere sahip, Liverpool forması giyiyor İngiltere'de. Onu transfer etmek bir hayli zor oyunda ama oyunun en iyi sağ beki tartışmasız Trent Arnold. Sağ bekin yanı sıra mecbur kaldığınız zaman orta sahanın merkezinde ve defansif orta saha olarak da görev alabiliyor. Fizik özellikleri gayet güzel, tekniği müthiş, takım oyununa yatkın, ortaları efsane, pasları çok iyi, müthiş bir yaratıcı bek Trent Arnold listemizin dokuzuncu sırasında. Listemizin sekizinci sırasında Callum Hudson-Odoi var. İngiltere'de Chelsea forması giyiyor. on sekiz yaşında, otuz dört buçuk milyon euroluk değere sahip. Hızı güzel, top sürmesi, tekniği, hareketliliği ve karar alması, yaratıcılığı çok güzel bir oyuncu. Müthiş gelişim gösteriyor. Sağ ve e, merkezde de oynatabiliyorsunuz. Forvet arkasında çok ciddi gelişim gösteren müthiş bir oyuncu. Callum Hudson-Odoi listemizin sekizinci sırasında. Listemizin yedinci sırasında birçok mevkide kullanabileceğiniz Atletico Madridli Joao Felix var. on dokuz yaşında, kırk sekiz buçuk milyon euroluk değere sahip Portekizli oyuncu. Her iki ayağını da kullanabiliyor. Bakın hem sağ ayağını hem sol ayağını kullanabiliyor. Sağda solda, forvet arkasında ve forvette oynayabiliyor. Hücumda müthiş bir alternatif. Her yerde kullanabileceğiniz güzel bir oyuncu Joao Felix listemizin yedinci sırasında. Listemizin altıncı sırasında bir kaleci var. Milan'ın artık aslında Wonderkid değil ama maalesef oyunda Wonderkid olarak kullanıyoruz. Çünkü kendini bütün dünyaya kanıtlamış Gianluigi Donnarumma var. yirmi yaşında İtalyan kaleci, Milan forması giyiyor. otuz sekiz buçuk milyon euroluk değere sahip, sağ ayaklı, hava hakimiyeti, çevikliği, refleksleri müthiş, doğru karar alıyor, güzel pozisyon alıyor ve çok da güzel gelişim gösterebiliyor. Gianluigi Donnarumma bayağı bir üstüne koyuyor performansının. Oyunda alabileceğiniz en iyi kaleci, sadece Wonderkid değil genel anlamda da oyunda alabileceğiniz en iyi kaleci Gianluigi Donnarumma listemizin altıncı sırasında.
Listemizin beşinci sırasında yine ofansif bir orta saha var. Kai Havertz yirmi yaşında, kırk iki milyon euroluk değere sahip Alman oyuncu, Bayern Münih, Bayer Leverkusen forması giyiyor. Sol ayaklı, merkezi orta saha ve forvet arkasında oynayabiliyor. Ofansif oyun kurucu rolünde oynatmanız gerekiyor Kai Havertz'i. Hızlı, dayanıklı, yaratıcılığı müthiş, doğru karar alıyor, hareketliliği, tekniği güzel ve çok güzel de gelişim gösteriyor Kai Havertz listemizin beşinci sırasında. Listemizin dördüncü sırasında Norveç'in gol makinası Erling Haaland var. on sekiz yaşında, kırk iki milyon euro değere sahip Borussia Dortmund forması giyiyor. Sol ayaklı oyuncu fırsatçı golcü rolünde oynuyor. Şutları müthiş, hareketli, karar alması iyi, tekniği gelişime müsait, çok hızlı ve güçlü, mükemmel bir oyuncu Erling Haaland, tam bir gol canavarı. Oyunda da müthiş golleri görebilirsiniz ondan. Tam bir e, maestro, orada şov yapıyor forvette. Gerçek hayatta da müthiş bir gol oranı var. Oyunda da bunu gösteriyor. Fazlasıyla gol atabilecek bir oyuncu Erling Haaland listemizin dördüncü sırasında. Listemizin üçüncü sırasında Jadon Sancho var. İngiliz oyuncu on dokuz yaşında, Borussia Dortmund forması giyiyor ve elli üç milyon euroluk değere sahip. Kanatlarda oynuyor yine. Hızı güzel, yaratıcı, kararları çok güzel, hareketli bir oyuncu. Top sürmesi, pasları, şutları, tekniği müthiş bir oyuncu. Gerçekten kanatlarda çok etkili bir oyuncu Jadon Sancho listemizde üçüncü sırada. Yavaş yavaş zirveye doğru geliyoruz. Real Madrid'in parlayan yıldızı Vinicius Junior var listemizde. on sekiz yaşında, otuz dokuz milyon euro değere sahip Brezilyalı oyuncu. Sol kanatta, gerektiğinde forvette oynayabiliyor. Tabii antrenmanlar, e, onun birinci mevkisini hem forvet hem de sağ kanatta yapabiliyorsunuz. Oralarda aşina bir oyuncu Vinicius Junior. Hızlı bir oyuncu, hareketli, tekniği çok güzel, top sürmesi müthiş ve çok etkili bir kanat forvet oyuncusu. Duran toplarda özellikle çok etkili vuruşlar var. Vinicius Junior'ın e, şutlarını mesela düşük olduğuna bakmayın. Duran top çok rahat kullandırabileceğiniz kaliteli bir oyuncu Vinicius Junior. Yaratıcılığı da gayet güzel ve ciddi gelişim gösteriyor. Ve son olarak listemizin zirvesinde birinci sırada Kylian Mbappe var. Fransızların yirmi yaşındaki yıldızı iki yüz yirmi dört milyon euroluk müthiş bir değere sahip Paris forması giyiyor.
Kanatlarda, forvette görev alabiliyor. Tabii onu kanat forvet rolünde oynattığınız zaman da verim alırsınız. Direkt fırsatçı golcü olarak da oynattığınız zaman müthiş verim alabilirsiniz. Kylian Mbappe tartışmasız oyunun en iyi wonderkid'i. Başlangıç seviyesinde de neredeyse oyunun en iyi oyuncusu diyebiliriz onun için. Müthiş bir performansı var ve çok güzel verim alabileceğiniz, harika eğlenebileceğiniz bir oyuncu. Özellikle hızı zirvede, müthiş bir hızı var. Top sürmesi müthiş, şutları efsane. Hani kanat forvette olması gereken bütün özellikleri üst safhada Kylian Mbappe'nin. Listemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Tamamen bana ait ve kendi değerlendirdiğim oyunculardan kurulu güzel bir liste. Bu oyuncuları alıp sizler de fayda görebilirsiniz. Bu ve bu tür videoların devamını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.